Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Seyahat etmek için, tatile gitmek için belli bir gün var mıdır? Yani şu gün gidersen kaza olmaz, şu gün gidersen mübarektir gibi. Hayır, böyle bir gün yoktur ama Perşembe günü sabah erken vakitte yola çıkmak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetlerindendir, emirlerinden değildir. O böyle yapmıştır. İmkanı olan biletini Perşembe gününe alır. Perşembe günü yola çıkabilir ama cumartesi çıkmanın da bir sakıncası yoktur. Alâ külli hal, cuma namazına rastlayıp cuma namazı açısından sıkıntı oluşturacak, mesela cuma namazına 10 dakika kala yola çıkmakta sıkıntı olabilir, kerahat olabilir. Bunun dışında belli gün, belli saatte yola çıkılır diye bir kural dinen yoktur. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.